Konuşuyorum.
Muhtar Mustafa.
Ee, Mustafa Bey merhabalar.
Merhabası.
Benim tayinim Kozluğa çıktı da bana sizin numaranızı verdiler, yardımcı olur Muhtar Bey size diye. Bana yardımcı olabilir misiniz?
E, e, tayinisini neresidir? Neyin şeysi? Öğretmensin.
Evet, ilkokul öğretmeniyim.
E, hangi okuluna koymuş? Senin tayin.
Ya belli, şu an belli değil.
Belli değilsin.
Hayır, belli değil şu an.
E, tamam gelsin gelsin sen gelsin Kozluk'a.
Ama benim Kozluk'ta kalacak yere falan ihtiyacım var. O yüzden yerim belli olana kadar kalacak yeri temin etmem lazım. Bana sizin numaranızı...
E ari, e ari hele seni tayinsini, tayin, tayinlemesini, belirtmesini olsun. Neresinin okulu ismidir? İşte sen
Şimdi tayinleme zaten belli olur da gideceğim yer tam olarak belli olmaz. Ama e, geleceğim yer Kozluk, bu belli. O yüzden kalacak yer temin etmem lazım.
e, e, ari evet tamam sayın hoca hanımsın. E, yerin bellisini yoktur. E, bilmiyorsun hangi okulsun, köyünün okulu nedir?
Evet.
Merkez, merkezi, merkezin Kozluk'un köyünün ismidir.
Kozluk merkez, ilçesi, e, köyü değil pardon, kasabası köyü değil.
Ortasındadır. Kozluk'un ortasına düşmüş.
Evet, evet ortasına.
E tamam sen gelsen, sen gelsin sana işini hallediyorsun, bir, birisinin erkeğini de beraberisini gel, geliyorsun.
Ulaşacağım peki size bu telefon numarasından mı?
Evlisin, bekarsın.
Bekarım, bekarım.
E birisinin arkadaş arkadaşını, babasının anasını getirsin burası.
Ben yalnız gelmeyi düşünüyorum. Annem babam gelemezler.
Anasını babasını gelemiyor fakat seninkini ne senin senin şeysidir. Ola zaten.
Yani annem babam gelemezler de ki annem babam yerleştikten sonra gelirler. Şimdi gelemezler. Benim gelip en azından bir çevreyi tanımam lazım.
Eğer, eğer bu sen, sen bir, şimdi sen neresinden telefon ediyorsun?
Efendim?
Sen neresinden ortasından telefon ediyorsun?
Ben şu an Adana'dayım.
Adana.
Evet.
Hayli hayli hayli. E, Adana'sından e, Mugur, Sayın Hanım kız. Sayın Hoca Hanım.
Doğu hizmetim orası.
Sayın Hoca Hanım'ın.
Doğu hizmetim diyorum orası. Doğu görevim, şark görevim.
Doğu'nun görevi.
Anladın mı? Evet, doğu görevi, şark görevi yani.
E, burası Güney'sinin Anadolu'nun görevisidir, bu yerisi.
Doğu Anadolu değil mi orası?
Yok yok yanlış numara. Seni yanlış numaraya koy.
Güneydoğu Anadolu mu?
Seni yanlış numaraya koymuşlar.
Beyefendi bir saniye, orası Batman Kozluk değil mi?
Burası Güneydoğu Anadolu'sunun.
Batman Kozluk değil mi orası?
E ere burası.
E tamam, orası benim doğu görevim, şark görevim işte.
Şark görevi. Şark neresidir? Söyle, söyle Batman.
Beyefendi, Güneydoğu, Doğu Anadolu fark etmiyor. Orası benim şark görevim, şarka giriyor.
E valla ben bilmiyorsun doğusunu, anasını, e, güney, güneyindirsin.
Beyefendi, beyefendi bir şey söyleyeceğim.
Peki, gel koy. Ha.
Bakın İç Anadolu Yozgat bir şark bölgesi sayılıyor. Anladınız mı? Bölge bölge ayrılıyor Türkiye.
Valla şark.
Yani illa ki Güneydoğu, Doğu Anadolu olması gerekmiyor. Bölge bölge ayrılmış. Yozgat bile şarka giriyorsa Batman şu an şark hizmeti oluyor.
Bak bak hoca hanım. Böyle, böyle beni Batman'ın Kozluk'un ilçesinin ortasına koymuşlar.
Evet buyurun. Tamam.
Ee, şarkını, güneyinin şarkını ben bilmiyorum, anlamıyorsun. Şimdi öyle beni Kozluk'un merkezinin ortasına koymuş.
Efendim siz muhtar değil misiniz? Siz Kozluk'ta muhtar değil misiniz?
He? E eri,
E tamam, bana yardım etmesi için sizin numaranızı verdiler.
e eri mugo gel anasının bacısını. Gel sana yardımlaşmasını yapıyor, yapıyorsun sana orasını.
Ben size nasıl ulaşacağım? Herhangi bir adresiniz falan var mı? Sadece bu telefon numarası.
Adresi?
Evet.
Ha, adresi var. Hemen gel Kozluk'un ortasına gir. Söyle Mustafa Yılmaz muhtarısını, herkesini Kozluk'unu tanıyorsun burasını.
Muhtar Mustafa Yılmaz mı diyeceğim?
E ha, eri ha.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim Muhtar Bey, sağ olun.
Güle, gülesinin gülesini, kendisini iyisini baksın, bak. Eri. Ben sana yardımlaşmasını olursa, e, hatta imkanısın varsa bir ananın bir arkadaşının kızını getir.
Yanımda birini mi getirmem lazım?
Ne diyor o bile.
Efendim?
Ulan benim gülmesini geliyor burası. Arkadaşlar ki yanıma gülüyorsun, arkadaşı varsın yanısını. Zaten gülüyorlarsa benim de gülmesini. Bu yanısını anlamazsın.
Şimdi ben anlamıyorum ki sizi söylediğinizi bir anlayabilsem.
Anasını getirsin beraberisini. Ya bir kızının kardeş, arkadaşını gelsin burasını ki beraber yalnız kalmasın sen burası.
Ya şimdi benim anlamadığım nokta şu, ben bir saniye Adana'da da yalnız kalırım zaten.
Anlamazsın.
Niye yanımda illa ki birini getiriyorum ki onu anlamadım ben. Niye o sizin orada insanlar yiyorlar mı?
Aylo aylo. Şimdi senin, senin, sen, sen hakkı.
Evet.
Ben diyorum ki senin içisinin içinin içi <laughs> dur. Senin için senin içinin içisi iyisin. Yani sen sen yani sana bir arkadaşı varsın, iyisin senin içine.
Evet ben ya benim yanımda bir arkadaşımın olması benim için iyi mi olur diyorsunuz?
Ha öylesin ha. Benim Türkçesi zayıftı. Benim Türkçesi yoktu.
Anladım anladım. Hiç önemli değil. Ben anlıyorum sizi. Türkçe bilmesem de anlıyorum.
Benim, benim biraz Türkçesi zayıfsın. Onun için senin şeysinidir burası.
Şimdi Türkçesi zayıf olan siz misiniz ben?
Yanlış anlamadın. Yani seni he? Ne dedin? Ne de nasılsın? Neyi?
Türkçesi zayıf olan diyorum. Siz misiniz ben miyim?
<laughs> Valla benimki benimki Türkçesi sinisin, Türkçe Türkçe yoksun. Ama ben sana doğrusu şeydir. Şimdi hele sen gel, ben sana işini rahatını yapıyorum.
Şimdi Muhtar çok teşekkür ederim. Sağ ol, çok ilgilendim benimle gerçekten. Ee,
Çabuk bitir, benim işisi varsın bu şey, sen gel sana yardımlaşmasını yapıyor yani.
ay pardon, işiniz mi vardı?
Her neresi?
Çok özür dilerim ya. Kusura bakmayın. Numaram düştü mü peki size?
Ulan anlamadım Türkçesi.
Anlamadım. Telefon numaram diyorum size düştü mü?
Ulan ben bilmiyorsun nasıl? Ben bilmiyorum.
Telefon kullanmayı da mı bilmiyorsunuz?
Telefon telefonu ben anlamıyorum. Bir senede kalıyorsun burasını, ben seni aramıyorsun. Ama ben sana söylesin şimdisi.
Yani
Ben yine anlamadım ama neyse ben oraya geldiğim zaman size ulaşmaya çalışacağım.
e, eri ha, sağ olsun gülesin gülesin haydi haydi Allah'ın yardımcısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Tamam. İyi akşamlar.
Bizim malimlere malimlere saygısı çoksun.
Teşekkür ederim. Allah sizi. Efendim?
Bizim malim öğretmenin karısını olsun, erkek saygısı çoksun.
Muallim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, sağ olsun, sağ, sağ olsun gülesin gülesin.
İyi akşamlar.
Köyümüzün.